Efendim, haberleri iyi. Askerlerimiz Alp Tigin Bey'in adamlarını bir bir öldürmüş efendim.
Güzel. Ha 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 ha. Alp Tigin Bey artık çaresiz kaldı. Gözcüleri öldü. Ha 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 ha. Peki ona gözcülerin dilinden sahte haber gönderdiniz mi?
Gönderdik efendim.
Güzel. Alp Tigin bu sahte malumata inanacak ve ölecek. Ha ha ha.
Destur var mıdır beyim?
Gelesin Aytuğ Alp. Gelesin.
Beyim, gözcü alplerimizden yeni malumatlar vardır.
Diyesin hele. Ne malumat gelmiştir Aytuğ Alp?
Tekfur Ricardo'nun askerlerinin Kulak Kaya'ya doğru hareket ettiğini söylüyorlar beyim. Sizden saldırı için emir bekliyorlar. Sizin de gelmenizi istiyorlar.
O vakit tez atımı hazırlayın. Gideriz. Gideriz.
Yolu açın. Masayı yemeklerle donatın. Soframa da kanlı et getirin.
Emriniz olur beyim.
Neden kanlı et istediğimi bilir misin?
Bilmem. Neden patron?
Çünkü kan intikam hırsımı güçlendiriyor.
Patron, Ricardo'nun adamları, daha doğrusu Zeus'un adamları, Kulakkaya civarında gözcü birliklere baskın vermişler. Alp Tigin Bey'in alplerinden bahsediyorum.
Demek Ricardo intikamını almak için böyle bir baskın verdirdi ha? Heh. Ahmak Tekfur. Alp Tigin bu baskını da bertaraf eder. Bu oyunu da bozar. Ahmak Tekfur. Neyse. Aşımı yiyeyim de sonra kaleye gideriz. Haydi afiyet olsun.
Bu işte bir iş vardır. Benim gözcülerim ben emretmeden asla saldırı için müsaade istemez. Üstelik düşmana saldırsalar bile ben olmadan saldırırlar. Bu haber gözcülerimizden değil, Tekfur, Ricardo'nun adamlarından gelmiştir. Bize tuzak kurmak isterler. Belli ki gözcü birliklerimizi şehit etmişler. Onlara pusu atmışlar. Soysuz köpekler. Oraya gideceğiz. Onlara pusu atacağız. Gözcülerimizin, şehitlerimizin intikamını onlardan alacağız. Onlara yaptıklarının hesabını bir bir soracağız. Tez alpleri hazırlayın. Gazaya gideriz.
Hoş gelişler ola Alp Tigin Bey.
Hoş gördüm, hoşça geldin Göktürk Bey.
Bakıyorum da gaza pusatını kuşanmışsın. Beylik vazifeni almışsın. Maşallah, maşallah.
Sağ olasın Göktürk Bey, var olasın.
Peki gazadan gazaya koşmak nasıldır? Mazluma umut olmak nasıldır?
Gazadan gazaya koşmak bir Türk için şereftir. Mazluma umut olmak ise bir Türk beyinin karakteridir. Bizler de her daim mazluma umut oluruz. Her daim zalime korku salarız.
Ey Turan Gazioğlu Alptekin Bey! O vakit gaza pusatını hiç düşürmeyesin. Mazluma her daim umut olasın. O vakit sen ve neslin Karadeniz'e nam salsın. Ey Turan Gazioğlu Alptekin Bey! Gazan mübarek olsun. Allah yar ve yardımcın olsun.
Eyvallah Göktürk Bey, eyvallah. Gayrı vakit gaza vaktidir. Gayrı vakit şehadet vaktidir. Demek yiğitlerimize burada baskın vermiş ya soysuzlar. Tekfur'un adamları da yakında olmalıdır. Hepsinin kellesini bir bir alacağım.
Dur bakalım Alptekin Bey.
Yiğitlerim, tez vakitte toparlanın. Şimdi gayrı hedefimiz Çaykara Kalesi'dir. O kalenin fethi gayrı bize farzdır aslanlarım.
Efendim, maalesef Alptekin Bey tuzağımıza düşmemiş. Tüm askerlerimizi kılıçtan geçirmiş. Alptekin Bey ve Alpleri tüm kardeşlerimizin kanına girmiş. Bize oyun kurmuşlar efendim. Oyun kurmuşlar.
Şu Alptekin nasıl olur da kurduğumuz planı bozar? Of! Komutan Zeus onu hafife almakla hata etti, hata. Of!
Efendim, sizi birisi görmek istiyor.
Kimmiş o kişi? Gelsin.
Bakıyorum da Kulakkaya'da adamların Alptekin'i öldürmemiş. Ah be Tekfur! Halimize acı.
Talay Kurt, demek yaşıyorsun. Yaşamana sevindim.
Senin de beni tanımana sevindim.
Şu Alptekin'i bir türlü öldüremedik.
Alptekin'i öyle kolay kolay öldüremezsin Tekfur. Biz onu hafife aldık. E o da bizi ard arda yendi.
Aklından geçen nedir Talay Kurt?
Alptekin Bey'e zehirli bir mektup göndereceğiz. Efsunlu bir mektup. Onu zehirleyeceğiz Tekfur.
O mektubu okuyan Alptekin cehennemi boylayacak. Ha ha ha.